Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burası neresi? Burası Almus Barajı. Böyle Almus'a yolunuz düşerse buralarda balık tesisleri var. Çok güzel, serin, yeşil mavi doğasıyla, tertemiz havasıyla güzel bir yer. Yukarıda balık tesisleri var gördüğünüz gibi. Aşağıda böyle salıncaklar, baraj esintisi. Buralar galiba balıkların biriktiği yerler. Kayıklar var. Güzel buralar. Temiz hava almak istiyorsanız Almus'a yolunuz düşerse buralara uğrayın. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Ve Almus'tan ayrılıyoruz. Tokat'a doğru gidiyoruz. Yeşille mavi birbirine karışmış gördüğünüz gibi yeşil deniz. İnşallah gene geliriz en yakın zamanda. Gezeriz buraları. Ne kadar güzel. Yeşil deniz. Hep mavi olmaz ya denizler. Böyle gördüğünüz gibi yeşil de olabiliyor. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.